Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Kahramanmaraş ili Türkoğlu ilçesi Çakallı Çullu Mahallesi Muhtarı Yaşar Koca ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Muhtarım, kaçıncı dönem muhtarsınız?
Ee, bu dönem yeni seçim.
Birinci dönem seçildiniz.
Evet, birinci dönem.
Karşınızda kaç aday çıktı efendim?
Bir.
Bir eski muhtar mıydı?
Hayır.
Eski muhtar çıkmadı. Kaç oy farkla muhtar seçildik muhtarım?
yirmi üç, yirmi dört.
yirmi dört oyla.
Evet.
Seçimlerde köy halkına vaatlerde bulundunuz mu efendim?
E, tabii ki bir belirli bir vaatlerde bulunur insanlar.
Neydi efendim bu vaatlerimiz?
Yani esnaf mesela bütün hizmetlerle ilgili yani.
Altyapı, kanalizasyon mu efendim birincisi?
Yani evet.
Köy konağımız, muhtarlık odamız var mı?
Yok.
Çocuk parkımız, sağlık evimiz.
Yok. Yok. Sağlık evimiz var. İki köye birleşik.
Evet. Görevlisi var mı ebesi efendim?
Ee, vardı, bir sorundan dolayı gitti. Daha da yenisi gelmedi.
Yeni ataması yapılmadı.
Ataması yapılmadı.
Mahallemiz kaç haneden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar muhtarım?
Ee, mahallemiz e, yüz elli haneyi geçti. yüz elli iki yüze yaklaşıyor.
Nüfusumuz ne kadar?
Nüfusumuz da yani bire doğru yaklaşıyor.
Bire doğru yaklaşıyor.
Evet.
Sayın izleyiciler, bu Çakallı Çullu e, daha önceden burası köydü. Buradan ilk ayrılan Çakallı Hasanoğlu mu ayrıldı?
Hasan Ağa.
Hasan Ağa, Çakallı Hasan Ağa ayrılarak köy tüzel kişiliği kazandı.
Evet.
Orası da bu köy kadar olmuş, büyümüş değil mi efendim?
Evet, büyüdü. Burayı geçti.
Evet, artı, evet burayı da geçti.
Evet.
Artı e, Çakırlar Obası da bu e, köyden ayrıldı.
Çakırlar Ovası.
Yani burası büyük bir köymüş.
Evet. Evet.
İşte insanlar e, ne yapıyor? Daha değişik yerlerde e, ikamet etmenin yollarına bakıyor.
Evet.
Çünkü niye? Mevcut yer e, yeterli gelmiyor değil mi efendim?
Evet.
Evet. Muhtarım, yollarım.
Yani işten dolayı mevcut yerden ziyade işte iş amaçlı veyahut da yer azaldığından dağılma sorunu oluyor.
Evet. E, sokaklarımıza parke taşı döşendi mi efendim?
Döşendi.
Kaç bin metrekare
Önceki dönem e, on bin metreye yakın döşendi.
döşendi?
Evet.
Eksiğimiz var mı muhtarım?
Var.
Kaç bin metrekare var?
Daha yani on bin metreden fazla eksiğimiz var.
Evet. Muhtar seçilince Türkoğlu Belediye Başkanlığı'na müracaat ettik mi parke taşı ile ilgili?
Etmedik.
Etmediniz.
Evet. Altyapımız olmadığı için etmedik.
Evet, altyapısı yok sayın izleyiciler.
Şimdi altyapı olduktan sonra müracaat edeceğiz.
Yani mutlaka evet.
Altyapı da Nisan ayında söz verildi. Nisan ayında yapılacak inşallah.
Evet, inşallah Nisan ayında altyapıların e, yapımına başlanacak.
Evet.
Hava şartları el verdiğinde sayın izleyiciler.
İnşallah.
E, Osman Okumuş Belediye Başkanı söz verdi. Doğru mu? Kaski. Kaski pardon.
Belediye Başkanı Kaski.
Evet, Kaski. Çünkü e, altyapıya Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bakıyor.
Belediye Başkanı. Evet, Kaski. Evet.
Buradan Fatih Mehmet Erkoç'a da e, teşekkür ediyoruz. Mahalleye dönüşen köylerin altyapısında e, yapmak için e, arkadaşlarımıza söz vermiş. İşte Nisan ayında inşallah hizmetler başlayacak.
Evet.
Evet muhtarım. E, bu köyümüzün genel geçim kaynağı neye dayalı efendim?
E, tarım, hayvancılık.
Tarım ve hayvancılık.
Evet.
E, e, nakliyecilik var.
Bir de nakliyecilik var. Evet, köyümüzde hemen hemen e, her evde bir veya iki tane kamyon veya tır vardır.
Tır var, evet.
Evet.
Evet, muhtarımız da esnaf sayın izleyiciler. Türkoğlu'nda ona yakın muhtarımız esnaf. Halk bu sefer e, bu defa yani esnaf muhtarlarımızı tercih etmiş. Neden? Esnaf muhtar arkadaşlarımızı halk aradığı zaman ne yapıyor?
Evet, bulması için.
Bulma şansına sahip. E arkadaşımız e, merkezi yerde güzel bir e, iş yeri var. Her arkadaşımız rahatlıkla kendisine ulaşabilir.
Evet.
E, hizmeti dört dörtlük alabilir. Efendim muhtarlarımızın e, emekliydiniz değil mi efendim siz?
Emekli.
Yeni emekli oldu muhtarımız.
Yeni oldum.
Yaş kaç efendim?
Yaş elli beş.
elli beş. Göstermiyor sayın izleyiciler. Sizin de takdirinize bırakıyoruz. Yani yaşıt gözüküyoruz. Ben de kırk yedi yaşındayım.
Evet.
Ama işte buranın havasından herhalde değil mi muhtarım?
Havasından mıdır işte bilemeyiz yani. Belki de artık
Evet, havasından büyük ihtimalle sayın izleyiciler işte e, karşıda dağlar gözüküyor.
yayla
Dağların ismi ne efendim?
bu İmalı Sivrisi diye yani bu taraf yeşil yöre.
Evet, yeşil öyle.
Evet.
O dağların tepelerinde kar var. E, kaç gündür yağış devam ediyor efendim, yağmur?
Evet. Şöyle böyle on beş günden beri devam ediyor.
Evet, bu sene kuraklık olmayacak değil mi muhtarım?
Kuraklık olmayacak inşallah.
Evet. Halk e, sizi muhtar seçtikten sonra muhtar e, gelip de halkın, sizin mahalle halkının ne talepleri oldu efendim? Size halk hangi taleplerle geliyor?
Şimdi bizim e, en büyük nedenlerden altyapı sorunumuz, bir de işte bu sağlık sistemleri.
Evet.
E, yani rahat bir yaşam.
Yaşam istiyorlar değil mi?
Evet, tabii ki.
Sayın izleyiciler işte yani altyapı artık olmazsa olmazı oldu.
Rahat bir yaşam, evet.
Burası geç kalmış.
Olmaz, evet.
Yani buranın altyapısı çok rahat yapıldı şekilde yapılacak konumda. Çünkü yazıdaki köylerin dahi e, de, e, kotu tutmayan yerlere dahi altyapı yapılmış.
Evet.
Burası bayrağı kurulmuş. E, yani altyapısı en rahat yapılacak yerlerden bir tanesi. Çünkü altyapı bitmeden üst yapıya geçilmiyor.
Geçim.
Biz bu saatte vatandaşlarımız artık çamura basmasın diyoruz. Yazında tozdan etkilenmesin değil mi efendim?
Evet, evet, doğrudur.
Efendim sulama suyuyla ilgili sorunu var mı halkımızın? Sulama göleti istiyorlar mı? Bu taleple gelirler mi size?
Şimdi bizim orada sulama göleti olmaz. Akarsuyu, yukarıda akarsuyumuz yok.
Evet.
Ee, bir iki tane e, kaynağımız var ama e, düşük olduğundan, kotu düşük olduğundan, aşağıda olduğundan e, sadece e, santrifüjlerle yani sondajla, motopompla yani çekilip e, araziler sulanıyor.
Aşağıda mı? Evet. Sondaj ile çekiliyor. Öyle sulama yapılıyor.
Bir de e, bu Aksu'dan gelen bir e, E, argımız var.
Evet.
Oradan bendini bağlıyoruz. Oradan gelip e, akarsuyla suluyor. Tarımı öyle suluyor.
Evet, yani o su öyle su çözülüyor.
Evet.
İşte
Yer çıkmadığı yerlere de e, dalgıç sistemi, santrevit sistemi, bu tür sulamalarımız var.
sulara, sulamalar yapıyorlar. Ya sulamaların artık biz ekonomik olmasını istiyoruz. Çünkü niye? Tarımda kullanılan elektrik faturaları çok yüksek olduğunu belirtiyor vatandaşlarımız.
Bir de işte bu baraj, burada e, bir barajdan şu Antakya'ya kadar gidecek herhalde.
Evet.
O e, bizim oraya gelecek sanayi bölgesi olduğundan vermediler.
Evet.
Bundan da mağduruz yani.
E, siz sanayi bölgesi olduğu için değil mi sizin şey?
Sanayi bölgesi olduğu için bu sulama için e, bu barajdan şey gelmediğini söylüyorlar.
Sulama şeyinden vermediler. E, evet. O zaman istimlak edilecek oralar sanayi bölgesi olacak.
İşte yani bilmiyorum.
Vatandaşımız o şekilde faydalanacak sayın izleyiciler. Muhtar arkadaşım, e, bu muhtar olarak sizin e, ilk istediğiniz altyapı, doğru mu efendim?
Evet.
Altyapı, o zaman bunu manşete taşıyalım. Altyapı mutlaka yapılmalı diyoruz.
Evet.
E, başka bir önceliğimiz var mı muhtarım?
Başka önceliğimiz e, mesela okulumuz yok. E, bizim okul e, yüz elli öğrencimiz var.
Ok, okul yok. Kaç öğrencimiz var efendim? Bayağı çokmuş. Nasıl okul yok muhtarım? yüz elli öğrenci.
Yani öbür köy e, okulumuzda hasar vardı.
Evet.
O nedenle yıkıldı.
Evet.
Yerine yenisi yapılmadı.
Yapılmadı.
Öbür köye e, yaya taşımalı değil, yakın olduğu için yayan gidiyor.
Taşımalı gidiyor. Yayan mı gidiyor? Evet. Ya birleşik zaten. Birleşmiş neredeyse köy sayın izleyiciler.
Evet, yayan olarak gidiyor.
Evet, biz yüz elli öğrencisi olan e, mahalleye, burası köydü, mahalle oldu sayın izleyiciler.
Evet.
Mutlaka okul yapılmasını istiyoruz. Buradan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nü de göreve davet ediyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, evet, doğru.
Yani yüz elli öğrenci az değil.
Evet.
Yerinde öğretim yapılmasını istiyoruz. Çünkü e, çocuklar e, kötü hava şartlarında yayan gitmek zorunda.
Evet.
Çünkü yakın olduğu için taşıma da verilmiyor.
Evet.
Buradan e, yetkileri göreve davet ediyorum. Bu konu benim için çok önemli sayın izleyiciler. Bunu da manşete taşıyacağım. Biz artık öğrencilerin yani yağmurda, yağışta, çamurda yayan, yaya olarak öğretim yapmak için gitmesini istemiyoruz.
Evet. Evet.
Mutlaka okul yapılmalı diyoruz ve muhtar arkadaşımıza Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için çok teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.